Buyur ablacığım sen de.
Sağ olasın. Allah razı olsun, sağ ol.
Allah senden razı olsun. Geldim. Yardım edeyim mi?
Doktor Alisa çok iş yükledi bana. Korkuyorum yetiştirememekten. Hepsi bitmezse çok kızıyor.
Yardım edebileceğim bir şey varsa elimden her iş gelir.
Bu ilaçların hepsinin tek tek listelenmesi gerekiyor. Bir de kontrol edilmesi gereken bir hasta var hastanede. Hangisini yetiştireyim?
İlaçları sen hallet. Hastane işini ben hallederim.
Ama ben...
Merak etme, hastanede daha önce çalıştım.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Burayla sen ilgilen. Demek seni yeniden hastaneye getirdiler. Bodrum'da saklıyorlar.
Artık eminim.
Ne oluyor burada?
Yemi yuttun çöl güzeli. Artık senin bir hain olduğunu adım gibi eminim. Seni bu adamlarla konuşurken görmüştüm. Ama sen onlar gibi bir isyancı olduğunu hep inkar ettin.
Size bu adamları tanımadığını söylemiştim.
Aa, aa, dur bakalım. Bu yakışıklıyı da tanımadın mı iddia edeceksin? O da senin görüştüğün isyancılardan biri, öyle değil mi? Ama senin ona karşı özel bir ilgin var. Yoksa şu anda burada olmazdın.
Hayal görüyorsun doktor. Eğer beni gerçekten yakalamış olsaydın şu anda beni sen değil, Yüzbaşı Hamilton sorguluyor olurdu. Ama belli ki benimle uğraşacak kadar çaresizsin. Böyle kendi kendine debelenip duruyorsun.
İtiraf edeceksin. Şehirdeki kayıtları araştırdım. Şerif Neccar'ın senin gibi bir yeğeni yok. Hatta bu şehirde sana dair hiçbir iz yok. Bunun tek bir anlamı var.
Yüzbaşına sunabileceğin tek kanıt bu değil mi? O halde git yüzbaşına anlat o zaman. Burada böyle bir korkak gibi beni kapana kıstırmaya çalışamazsın. Bana bak doktor. Benimle daha fazla uğraşma. Yoksa senin için hiç iyi şeyler olmayacak.
Bu sefer kurtulamayacaksın. Bu sadece bir uyarıydı.